Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Mürefte'ye yaklaştık. Bir bitmediniz var. Bir bitmediniz. Sabahtan beri. Uçan teneke. Teyze niye korna çalıyor? Bu adam da var ya. Geri geri gidiyor. Bayan ondan korna çalmış. Trafik tehlikeye soktuğu için. Haklı. Tamam, çok güzel korna çalıyor. Bravo. Aynısından ben de alacağım. Mürefte'ye girmek üzereyiz. Yalçın doktorum geliyor arkadan. Sesinden belli. Konuşmasa bile rüzgarı yeter.
Efendim abi.
Sen konuşmasan bile bisikletin konuşuyor abi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak. Sese bak.
Özlemişiz be abi.
Evet.
Eyvallah. Çok şanslıyız. Kışın ortasında.
Evet. Kışın ortasında Şarköy'de bisiklet turu yapıyoruz. Ocağın 19'u. Mürefte'ye yaklaştık. Herkese nasip olmaz deniz kenarında böyle güzel bir havada bisiklet turu yapmak. Gayet keyifli. Eldiven bile duyma ihtiyacı hissetmedim.
Hız yapmayalım lütfen.
Evet, İbrahim abi hız yapmayalım diyor ama yırtık uçurtma gibi diyor. Rüzgar'ın oğlu geliyor. Sol kulvardan. Herkes beni geçti. <laughs> Gene geriye ben kaldım. Mert geliyor, yakmış ışıkları.
Şarköy 59.
Aşağı. Ya vites değiştiremiyorum. Yokuş çıkarken o kötü oluyor. Onun dışında sorun yok. Merhaba. İşte böyle performans düşüyor. Vites değiştirebilsem. Bakayım değiştirebilecek miyim? Bir tık düşürdüm galiba. Bir tane daha düşüreyim. Bir tane daha düşürdüm. Faydası olacak. Evet devam. Ne oldu? Sorun var.
Her zamanki mola yerimiz burası değil mi? Kuralları değiştirmeyin. Yoksa o sizi değiştirir. Toparlayamazsınız. Güzelin bir huyu var. Evet.
Evet, geçtiğimiz kış döneminde, pardon geçtiğimiz yaz döneminde burası inşaat halindeydi. Şu anda bayağı bir toparlanmış. Mürefte'deyiz. Mürefte gayet güzel, sakin bir yer. Şarköy'den daha sakin. Emekli cenneti. Mürefte'de yaşamayı tercih eden insanların burada ömrü artıyor. Çok sakin, rahat, deniz boyunca istediğiniz zaman çıkın, yürüyüşünüzü yapın, oturun çayınızı için. Harika. Gaziköy yolcusu kalmasın.
Evet.
Hadi Ahmet nerede? Köyde mi?
Ya hayvan yok. Almanya'da.
Aynen Almanya'da mı?
Şey diyordu, ameliyat olacağım diyordu.
Aa.
Ameliyat olmaya gideceğim diyordu.
Bir 5 dakikada. Ayhan abi olsaydı burada büyük bir ihtimalle gelir diye düşünüyorum.
Ötür bakayım Cemal Aga, ötür. Ötür ötür. El salla bakayım.
Ara gaz verir misin dayı?
Gaz yok bizde. Benzin var. <coughs> Meyhaneci arkadaşımdı. Burada da hafriyat olayı var. Burada da bir inşaat yapılıyor. Arkadaşımdı. Bizim şarkımızı. Bakın mandalinalar, portakallar ağacın üstünde ne kadar güzel görünüyor. Ağacın üstünde çok güzel duruyor mandalina, portakal, limonlar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir iki önceki videomda bahsettiğim palmiye ağaçları bakın ne kadar geniş gövdesi var. Dalları ne kadar güzel bir görselliği var. Harika. Öyle olması lazım sahillerde. <coughs> Evet arkadaşlar. Aldılar başını gidiyorlar. Onlar iki elle bisiklet kullanıyor. Biz tek elle. Arkadaşım birisi yorum yapmış. Kardeş çok hızlı çeviriyorsun falan diye. Ya bisiklet kullanıyorsun. Yani yaya olarak çekmiyorum videoları. İşte aparat al, bisikletine tak falan gibi yorumlar yapmış. Arkadaşım bilmiyor tabii. Bak iki tane burada aparat var. İsteyim, ister bunu ister şunu GoPro kameramı takabiliyorum. Lakin GoPro kameramız mahkemelik. Tüketici hakem heyetine başvurduk. Mahkemeyi kazandık. Ama karşı taraftan henüz bana bir dönüş yapılmadı. Büyük bir ihtimalle Bursa'ya gidip geldikten sonra icra mahkemesine başvuracağım. Paramı geri alacağım. Kazandım. Paramızı geri alınca başka bir kamera alırız herhalde. Aldığımız zaman da tekrardan o sisteme geri dönüş yapacağız. O sisteme tekrardan geri dönüş yapana kadar da mecbur elimizde bu şekilde gördüğünüz gibi videolarımızı çekeceğiz. Sizin yapmış olduğunuz önerilerin ben hepsini farkındayım, biliyorum. Ama lakin Durum bundan ibaret. Gel bakayım, gel paşam, gel. Gel paşam, gel. Gel, gel. Gel anneye, gel. Gel babaya, koş. Koş bakayım, hadi. Heh, yokuş çıkıyoruz şimdi. Vites de değiştiremiyorum, o kötü. O kötü. Hadi. Birazcık daha sık dişini Hasan. Az kaldı. Şu yokuşu bir atlasam. Yani arkadaşım, senin söylemiş olduğun sistemi zaten biz kullanıyoruz. O sistemimizde mevcut. Fakat dediğim gibi kamera arıza yapınca servise gönderdik. Onların da kendi Trişka'dan merdiven altı servis sistemi olduğu için klasik Türkiye'de bu telefonunuzla almış olduğunuz başka bir elektronik cihaz olsa servislerin kullandıkları klasik yalan, kullanıcı hatası işte gibi, işte su kaçırmışsınız gibi klasik yalanlar söyleyip sizi bezdirip geri döndürmek ya da sizden fazla para alabilmek ya da garanti kapsamı dışında kalıyor diyebilmek için böyle yaptıkları dalavereler. Yersen tabi, yemezsen de tüketici hakem heyetine başvurursun. Mahkemeye büyük bir ihtimalle sen kazanıyorsun. Ciddi firmalar paranızı falan iade ediyorlar. Böyle Trişka ismi duyulmamış firmalarda sizi uğraştırıyorlar. Biz o süreci yaşıyoruz şu anda. Sanırım yakın bir zaman içinde icra mahkemesine falan başvurunca paramızı geri alacağız. Evet. Mürefte videomuz arkadaşlar buraya kadardı. Biraz arkadaşlar yetişmeye çalışayım, arayı açtılar. Bir sonraki durağımız Hoşköy olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.